Dere Tepe programımızın ilk bölümündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Amacımız Niğde'nin turizmine, kültürüne bir nebze de olsa katkı sağlamak. Bugün Altunhisar ilçesindeyiz. Altunhisar Niğde'nin en eski tarihlerine sahip olan ilçelerinden biri. Eski ismi Andoğu, ondan sonraki ismi Ortaköy, en sonraki ismi de Altunhisar. Bu köy, bu ilçeyi gelin birlikte gezelim, inceleyelim, tarihi yerlerini görelim. Merak duygumuz giderilsin, hem de bu ilçemizi öğrenmiş olalım. Haydi o zaman beraber gidelim. Dostlar hepinize merhaba. Beni sosyal medyadan tanıyorsunuz. Ben devamlı Niğde'nin bilinmeyen yerlerini, tarihi yerlerini geziyorum, tanıtıyorum. Bundan da büyük mutluluk duyuyorum. Açıkçası amacım ilk önce Niğde'yi Niğdelilere tanıtmak, sonra tüm Türkiye'ye, sonra tüm dünyaya tanıtmak. Bu memleketin ekmeğini yedim, suyunu içtim, bu memleketin okulunda okudum. Tarih bölümü mezunuyum Erciyes Üniversitesi. Dolayısıyla memleketime hizmet etmek istiyorum. Elimden nasıl geliyorsa onu da en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Şimdi de Niğde T V olarak Dere Tepe Niğde programına başladık. İnşallah beğenirsiniz, hoşunuza gider. Tabii hepinizin köylerine misafir olacağız. Kapınızı çat kapı çalacağız, geleceğiz. Bir çayınızı içeceğiz, muhabbet edeceğiz. Köyünüzle ilgili hikayeleri, anıları dinleyeceğiz. Bunları ölümsüzleştireceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi Kara Asması mağaralarına geldik arkadaşlar.
Burası Altunhisar'ın Bayatönü mevki. Diğer ismi Karaasmaz Mağaraları olarak geçer. Tabi buradan tırmandım ben. Bayağı zorluk çektim. Nefes nefese kaldım. Burada Hristiyanlar yaşamışlar Roma İmparatorluğu'nun zamanlarında. Ve burada şarap imal etmişler. Yani burası aslında Hristiyanların bir nevi sanayi bölgesi. Burada mağaralar, yeraltı şehirleri sayesinde diğer alanlarla iletişime, ulaşıma geçmişler. Bura tabii ki tarihi olarak çok önemli bir yere sahip. Turizme kazandırılması gereken bir yer. Ee, biliyorsunuz Roma İmparatorluğu dini paganlıktı. Daha sonra Hristiyan oldular. Paganlık zamanında Hristiyanlık yayılma alanı bulamadı. Dolayısıyla Hristiyanlar buralardan saklandı. Tek Roma'dan mı? Hayır tabii ki. Arap akınlarından da saklandılar ve buralarda yaşam alanı buldular kendilerine. Gelin birlikte bu mağaraları gezelim, görelim. Burası Karaasmaz mağaralarının iç kısmı. Buradan yukarı katlar çıkıyor. Burası toplam bir üç kat. Ee, şimdi kameraman arkadaş gösterdikçe dar bir yer. Ne zorluklarla çıktığını siz düşünün. Gelin birlikte bakalım.
Bu üzerindeki siyahlık özel bir kaplama bu.
Hı hı.
Bu yani şey değil, yani daha sonra oluşmuş bir madde değil bu.
Doğal yani bu.
Bu zift türü bir maddeyle kaplanmış burası.
Hmm.
E, çünkü bakın kaplama yani e, günümüzün kaplamaları.
Evet.
Bunlar şeylere karşı, haşerelere karşı kullanılan bir önlem bu.
Peki soğuk sıcakla ilgisi var mı?
Soğuk sıcaktan ziyade e, hijyenik açıdan
Hmm, mikroba karşı yani.
mikroba karşı. Çünkü burası üretim atölyesi gibi değerlendirileceği vakit e, burada üzümler ezilip işte dinlendirme, yani sızma dinlendirme diye gidiyor.
Hmm. Şuralarda raflar oluyor.
Artık oraları bizim dolap diyebileceğimiz bir nitelik olarak kullanmışlar bunlar.
Dolap, raf.
Da,
O zaman diğer tarafları da görelim. Şuradan bir iç tarafa yer geç, orayı bir inceleyelim. Gideyim o zaman.
tabii bahsedin yani
Ee, buralar zamanında sahip çıkmadığı için buraları ahır olarak kullanmışlar. Koyun yetiştirmişler.
ya ağır olarak kullanmışlar.
Değil mi?
Evet, evet, evet yani.
Doğru. Hayvan yetiştirmişler. Zaten burada hayvan pisliklerini görüyoruz. Zaten Altunhisar Belediyesi Ahiler Kalkınma Ajansı'na proje sunmuştur. Burada bu proje de beğenilmiş. İnşallah hayata geçirilecek ve burası turizme kazandırılacak. Altunhisar'ın içinde önemli bir proje gelişmesi için. Belediye başkanımıza da başarıların devamını diliyoruz. İnşallah diğer belediye başkanlarımız da bu tür çalışmalar yapar ve Niğde'mize katkı sağlarlar. Hadi devam edelim gezmeye, durmayalım. Tırmanayım mı şöyle? Tırman.
Hop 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 hop. Arkadaşlar buralarda delikler mevcut. Bu delikler e, havalandırma, ışık gibi e, amaçlar için kullanılıyor. Kusura bakmayın, buraya çıkarken biraz soluk soluğa kaldım. Affınıza sığınaraktan maruz görün. Yine burada bir üst tarafta oda var. Yine delikler var burada. Tabi bura Hristiyanlar için önemli merkezlerden biri. Zaten bu bölge, yani Niğde'nin tamamı Kapadokya için önemli bir yer. Kapadokya Krallığı için de önemli bir yer. Daha sonra Roma İmparatorluğu onlar için de önemli, Osmanlı için de önemli. Yani Niğde açıkçası Türkiye'nin kalbi konumunda. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. İnşallah çalışmalarımız sonucunda Niğde Türkiye'nin turizm kalbi olacak. Buna inanıyorum, siz de inanın. Hep birlikte başaralım, köylerimizi tanıtalım. Şu arkamda olan yer, burada üzümler toplanıyor, eziliyor ve şuradaki delikten suyu akıyor ve burada dinlendiriliyor. Hani günümüzde bilirsiniz çoğumuzun bağ evlerinde şarapana vardır. Tahtadan yapılır. Ha, bu da şarapanın doğal hali. Yani kayalardan oyulmuş hali. Zaten burada daha önce de bahsetmiştik. Burada şarap üretiliyor diye. Burada önemli bir yer. Bakın şuradaki oluğa dikkat edin. Oradan üzüm suyu akıyor ve burada da dinleniyor. Tabi burası çok geniş bir yer. Yani böyle hemen gezip bitirecek bir yer değil. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Yalnız e, defineciler de burayı çok tahrip etmişler. Arkadaşlar zaten ilk Hristiyanlar yaşam mücadelesi içerisindeydi. Altınlar falan yok yani buraya gömsünler. Boşa kazıp da yorulmayın. Zahmet etmeyin böyle bir şey. Altından da şüpheleniyorsanız müze görevlilerine söyleyin. Onlar gelip çıkarsınlar, müzede sergilesinler. Hem de devletimize katkı sağlamış olursunuz. Burası Karaasmaz mağaralarındaki bir bölüm. Bura ibadethane olarak kullanılmış diye tahmin ediyoruz. Çünkü kemerli yapılar, sütunlar ona işaret ediyor. Ve arkamda bulunan yeri dinamitle patlatmışlar. Ve tavandaki bu kaplı alan çökmüş, dökülmüş. Burayı bayağı tahrip etmişler. Dostlarım, kardeşlerim, yani burada bir define bulamazsınız. Şöyle düşünün. Camide altın mı saklıyoruz? Ne yapıyoruz? Oraya gidip ibadet ediyoruz. Hristiyanlar da buraya gelip ibadet ediyor. Burada altın saklama falan yok yani. Dolayısıyla böyle yerlere tahrip etmeyin. Hem devletimize hem de vatandaşımıza zarar vermiş oluyorsunuz. Hem de kültürümüzü katletmiş oluyorsunuz. Yani biz Hristiyan değiliz ama kültür turizmini katletmiş oluyorsunuz. Daha doğrusu cümle bu olur yani.
Arkamda görünen yer patlatılmış. Dışarıda da bir haç işareti olduğu söylenir. Şimdi onu inceleyeceğiz. Zaten burası ibadethane olarak kullanılmış. Altunhisar bu konuda bayağı zengin turistik olarak. Zaten bugün göreceğiz, gezeceğiz. Sizler de çoluğunuzu, çocuğunuzu, arkadaşlarınızı alıp buraya getirin, gezdirin. Burası tanınsın, sosyal medyada paylaşın. Bu videomuzu da sosyal medyada paylaşın. Bir ilçemizin tanıtımına katkı sağlayalım. Hadi gezmeye devam edelim. Yanımda böyle kutu kutu yerler görüyorsunuz. Mesela sağımda hem solumda. Bunlar bazı araştırmacılara göre güvercinlik olarak tabir ediliyor. Bazı araştırmacılara göre de bunlar mezar adedini ifade ediyor. Ama yukarıda mezarlar olduğu için bu ikinci dediğim görüş daha etkin, daha ağır basıyor. Zaten biraz o mezarları da size göstereceğim. Bu benzer kutucuklar Kara Mahmut köyünde de var. Öncesi güvercinlik alanı diye bahsettiğim bir yer vardı. Hatta orası için mezar sayılarını ifade ediyor demiştik. Ve yukarıda mezarların olduğunu söylemiştik. Sağ tarafında küçük bir mezar alanı var. Tahminimce zaten çocuk mezarı olduğunu düşünüyoruz küçük olduğu için. Hemen sol tarafında da yine mezar var. Büyük mezar. Onun arka tarafında bir, iki, üç tane mezar var. Yukarıda mezar alanlar var. Yalnız bunlar hep açılmış. Defineciler açmışlar. Ve arkamda bir yer daha var. Orada da kazma izleri var. Belli definecilerin burada çalışma yaptıkları. Dolayısıyla bunlar üzücü durumlar. Bundan sonra zaten belediye burayı e, imar edeceği için, yani burayı turizme açacağı için artık defineciler gelemeyecekler diye düşünüyoruz. Bir de mezardan bahsetmişken içimiz kararmasın ve size Hasan Dağı manzarasını göstereyim. Hasan Dağı eski ismi Atar. Karşımda hemen. Gelin size de göstereyim o manzarayı. Muhteşem bir manzarası var. Zaten Altunhisar'da ve Altunhisar köyleri Hasan Dağı eteklerinde kurulmuş şehir yerleşkesi. Altunhisar'a bağlı Yeşilyurt köyündeyiz. Buranın eski ismi Asmaz. Bura üç köyden oluşmakta bir yapı. Burada bulunduğumuz eser de Roma Kilisesi olarak geçiyor. Niğde'nin en eski kiliselerinden biri. on birinci yüzyıl Bizans dönemine ait bir kilise. Birazdan iç yapısını göreceğiz. Tahribatları göreceğiz. Gelin o zaman içine girelim. Biraz içindeki yerleri inceleyelim birlikte.
İbrahim abi, şimdi burayı incelediğimizde yukarıda Arapça La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazıyor.
Muhammed Resulullah. Evet.
Şurada Arapça Allah yazıyor.
Evet.
Bura cami olarak mı kullanılmış?
Cami olarak da kullanıldı.
bin dokuz yüz elli beşe kadar burayı cami olarak kullanmışlar.
Ha, yakın zamanda bin dokuz yüz elli beşe kadar cami olarak.
elli beş. elli beşten sonra burayı camilikten vasfından çıkarmışlar. Köy camisi kurulduktan sonra burayı atık vaziyette öyle kalmış.
Hmm. Yalnız ben duvarları incelediğimde böyle renkli taşlar var. Galiba burada freskolar, yani duvar resimleri varmış.
Evet.
Onlar da dökülmüş.
Varmışmış, dökülmüş.
Var mıydı yani eskiden sizin küçüklüğünüzde, çocukluğunuzda?
Vallahi bizim çocukluğumuzda e, şuralarda filan resimler vardı.
Bütün resimler vardı. Rengarenk resimler vardı.
Bütün resimler vardı, rengarenk. İşte e, rutubet aldığından, bakımsız olduğu için o şeyler hep dökülme yaptı.
Bir de bunun altında mağaralar var diye biliyorum.
Var, var.
Yan tarafta değil mi?
Var.
Biz e, şu ileriden bizim kendi arazim benim. Buradan girerdik çocukluğumuzda, komşunun ahırından çıkardık biz.
He. Hmm.
Ahırdan çıkardık böyle.
Yalnız bura biraz temizlenmiş çünkü ben buraya daha önce de gelmiştim.
Evet, temizlendi işte.
Evvelki sene, iki sene önce Niğde valisi gelmek, e, geldi buraya, gelecekmiş.
E, geldiydi. Özel idareden işçiler geldi.
E,
Temizlik yaptılar Altunhisar'dan.
Altunhisar'dan işçiler geldi. Bir e, yüzeysel bir temizlik yapıldı.
He, temizlik yapıldı, öyle kaldı.
Şu arka tarafa da o yapılan temizlikte buradaki taşları arka tarafa attılar.
Oraya atın.
Bu kadar bir görüntü sağladılar.
Görüntü sağladılar.
O iki sene öncesine kadar bu yukarıdaki pencerelerde demirler de yoktu. Vali gelecek diyerekten yapıldı o demirler de.
He, güvençli amaçlı
He.
Yoksa daha önce çok çocuk, çoluk çocuk düştü aşağıya, yukarıdan aşağıya.
birkaç tane düştü çocuklar. O yüzden güvenli amaçlı o şeyleri yaptılar.
Bu kilise Niğde'nin en eski kiliselerinden biri.
En eski.
En eski kilise.
Yani belki ilk üçe girer.
Evet, bir
Evet.
Bir Niğde'de Aktaş'ta var en eski olarak Ayasofya ile yaşıt.
Nevşehir'de varmış bildiğimiz kadarıyla. Aktaş'ta var, bir de burası var.
Evet.
Burası var benim bildiğim. Yukarı zaten kubbeli bir yapı.
Evet.
Yani bu tabii biz bu yayınları niçin yapıyoruz? Bir bilinç oluşturmak için.
Doğrudur.
Bir yetkilileri harekete geçirmek için. Çünkü buralar tahrip oluyor. Defineciler buralar tahrip ediyor.
Çok tahrip ettiler.
Aynen. Çok tahrip ettiler.
Ya zaten altın altın yok. O altın o kadar çok mu da her yeri gömsünler?
Ya, ya.
Şurayı, şurayı da yakın bir zamanda e, eşilmiş.
Eşilmiş.
Yeşilyurt köyünden Nevzat abimle bir röportaj yapacağız. Nevzat abi, daha yeni kiliseyi çektik.
Evet.
Kilise hakkında bilgin var mı? Bize aktarabilir misin?
Kısmen, kısmen var. Şimdi bu kilisenin, ben Ankara'dan bir arkadaş getirttirdim, arkeolog. O baktı, bizim bu konuyla hakkında fazla bir bilgimiz yoktu.
Hı hı.
Yani farklı farklı tarihleriyle ve yapanlarıyla ilgili farklı farklı bilgiler aktarıldı. Ama o arkadaşın söylediği bin iki yüz elli ile bin üç yüz tarihler arasında Ermeniler tarafından yapıldığı söyleniyor bu kilisenin.
on üçüncü yüzyıl.
Hemen hemen muhtemelen evet.
Hı hı.
Yani o arkadaşın bize aktardığı tarih on iki, on üçüncü yüzyıla tekabül ediyor. Öyle yani bizim aslında sadece burada değil birkaç tane de tarihi yerimiz var ama e, şu anda işte bu gerek bizim buradaki yöneticilerin gerekse <clears throat> e, Birçok hangi faktörleri sayarsanız sayın e, tarihi yerlerimiz e, maalesef e, e, teşhir edilemedi.
Bir de köyümüzde kale var bildiğim kadarıyla.
Var, kalede var, tepede var, e, şeyde e, söyle kiste var.
Kale çıkılması yüksek.
Var birkaç tane tarihi belgemiz var. Yani aslında bizim bura bir vadi. Boydan boya kadar. Yani biz bunları bir türlü teşhir edemedik. Aslında e, tarihi ve kalıntı anlamında çok e, kültürel bir zenginliğe sahip bizim bu bölge. Ama biz bunu bir türlü teşhir edemedik.
Hı hı.
<clears throat> İşte görüyorsunuz kilisenin durumunu. Bu şekilde olmaması lazım.
Ee, bir de ben e, daha önce buraya ben gelmiştim. Hilmi amca vardı. Hilmi Kayasan.
Evet.
O beni gezdirmişti. Hatta şeye götürmüştü beni, Dikili Taş siteline.
Evet.
Ee, yani yol güzergahlarında konulan bir yapı.
Evet. Evet. Evet.
O da köyün içerisinde bildiğim, bu köye bağlı.
Evet.
Hilmi amca bizi gezdirmişti. Hatta hacca gitmeden önce bizi yemeğe falan da davet etmişti. Bu köy bildiğim kadarıyla üç köyden oluşur. Doğru mu?
Evet, evet.
Ee, bahsedebilir miyiz?
Üç mahalleden oluşuyor.
üç mahalleden.
Yani şimdi şu gördüğünüz yer e, Köşk Mahallesi.
Evet.
Bir de Kale Mahallemiz var yukarıda. Burası da e, Yukarı Asmaz Mahallesi diye geçiyor. Burada daha önce kasabaydı.
Hı hı.
Daha sonra nüfus e, planlaması devreye girince bura kasabalıktan düştü. E, muhtarlık da şu anda üç e, köy olarak e, daha evet o şekilde yönetiliyor.
Hı hı. İdare ediliyor.
Muhtarlar şey muhtarlık muhtarlığa düşmüş oldu. Durum bu yani.
Yeşilyurt köyünün Asmaz mevkiindeyiz. Burada da yine kaya oyma yerleşim alanları var. Daha önce size gösterdiğimiz Altunhisar'daki yerle buralar bağlantılı. Yani yer altından Altunhisar'a kadar gidebiliyorsunuz. Buralarda Hristiyanların yerleşim alanları. Yalnız burayı defineciler tahrip etmişler. Burada kazılar yapmışlar, kaçak kazılar. Ve e, ta-, buradaki tarihi alana, dokuya zarar vermişler. Daha bura çok geniş, göreceğiz tamamıyla. Çok muhteşem bir yer. Merdivenle falan iniliyor, güzel yapmışlar yani. Görmenizi tavsiye ederim. Zaten burada turizme kazandırılacak inşallah. Turizme kazandı-, kazandırıldığında ailenizle birlikte gelirsiniz. Buraları gezersiniz, bir hatıra fotoğrafı çekinirsiniz.
Şu an Altunhisar'da Şeyh Güzel Hazretleri'nin türbesinde bulunmaktayız. Türbenin havlusunda bir taş var. O taşın ne anlama geldiğini size anlatayım, ne işe yarar. Şimdi taşın orta tarafında bir delik var. Bu taş tabii ki sadaka taşı. Zengin insanlar bu taşın buraya para bırakırlar. Fakir insan da ihtiyacı kadarını alır. Selçuklu'da, Osmanlı'da bu tarz yapılara karşılaşmaktayız. Tabii günümüzde ne anlama geldiğini çoğumuz bilmiyoruz. Hatta kimisi burada sigara bile söndürüyor. Birazdan türbenin içine gireceğiz. Türbenin üstünde bir kitabe var. Kitabeyi inceleyelim. Burada Şeyh Güzel Hazretleri'nin defnedildiği, yattığı, meftun ol-, metfun olduğu yazıyor. Yukarıda da bin iki yüz on sekiz yazıyor Hicri takvim. Ama bunu miladiye çevirdiğimizde bin sekiz yüz üçe tekabül ediyor. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim size, bir detay daha söyleyeceğim. Türbenin kapısı çok küçük yapmışlar. Niye böyle yapıyorlar? İnsanlar buraya edeple girsinler diyerekten, eğilerek girsinler diye. Şimdi içeri gireceğiz, inceleyeceğiz. Şeyh Güzel Hazretleri burada yatmaktadır. Niğde evliyalar konusunda oldukça zengin bir yere sahip. Ahmet Kuddusi Hazretleri, El Hacı Mahmut mezarı, efendime söyleyeyim Kesikbaş Türbesi. Bu konuda zengin bir kültüre sahibiz. Tabi buraya gelmişken bir Fatiha okumadan gitmek de olmaz. Duamızı edelim ve başka mekanlar gezmeye gidelim.
Altunhisar'da bir sur sarnıcının içerisindeyiz. Ee, Şeyh Güzel Hazretleri'nin türbesinin orada. Burada bir kuyu bulunmakta. Burada nemden dolayı çamur, yukarıdan da ışık alıyor. Merdivenlerle aşağı iniyorsunuz. Yalnız bura kullanılmamakta. Paslanmış, ipler çürümüş. Ama burada turizme kazandırılması gereken bir yer. Ee, değişik bir havası var buranın da. Görmenizi temenni ederim açıkçası. Ee, şimdi diğer mekanları gezelim. Zaten burada fazla duramıyoruz. Çamura batıyoruz. Ee, canımız da tehlikede. Ondan gitmek durumundayız. Şu an Altunhisar Han Köprüsü'ndeyiz. Arkamızda Sıraçakıl Hanı var. Bu Han Köprüsü İpek Yolu üzerinde kurulu bir köprü. İpek Yolu biliyorsunuz Çin'in başkenti Pekin'den başlar, Anadolu'ya kadar gelir. Anadolu'da ikiye ayrılır. Bir yol Karadeniz'e gider, bir yol da İstanbul'a kadar gider. Bu köprü de İpek Yolu üzerinde ve üç gözlü bir köprü. Blok taşlardan oluşmuş. Şurada taşların üzerinde numaralar var. Yani bu köprü yapılırken numaralandırmalara göre yapılmış. Yani orijinalinden e, fazla taviz verilmeden yapılmış bir köprü. Restorasyonu halen devam etmekte. Hadi o zaman bir de hana gidelim, orayı görelim. Şu an Altunhisar Sıraçakıl Han'dayız. Halk arasındaki ismi Sivri Kilise. Ee, biliyorsunuz burası İpek Yolu üzerinde ve Selçuklular zamanında doksan kilometrede bir hanlar yapılmaktaydı. Bu handa gelen yolcular üç gün boyunca e, ücretsiz olarak misafir edilmekteydi. Atları barınmaktaydı. üç günden sonra ücrete mukabildi. Selçuklulardaki amaç ticareti geliştirmekti. Bu da o hanlardan biri. Herhalde kilise olarak da kullanılmış. Halk arasında Sivri Kilise olarak geçiyor. Tabi Altunhisar kültürel olarak çok zengin. Belediye de burayı koruma altına almış. Buraya tel örgü çekmiş. Buraya da restorasyon yapılsın diye başvurularda bulunmuş. İnşallah kabul görür ve restorasyon yapılır. Turizme kazandırılır diye düşünüyoruz. Altunhisar'a hep birlikte sahip çıkacağız.
Altunhisar'da dikili taşın yanındayız. Osmanlıca yazılar yazılmış. on bir satırlık bir kitabe. Bu Halil Efendi tarafından taşa işlenmiş bir kitabe. Burada La taktenu yazıyor. La taktenu Zümer suresinin elli üçüncü ayet-i kerimesi. Sakın üzülmeyin yazıyor. Yani Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin açıkçası. Tabi burada kimin yaptırdığı, tarihi filan yazıyor. Onlara girmeye gerek yok. on bir satırlık bir kitabı. Bizim için içindeki ayet önemliydi. Zümer suresinin elli üçüncü ayet-i kerimesi. Onu da size aktardık. Altunhisar'da Selçuklulardan kalma cezaevi önündeyiz. Burası Selçuklulardan cezaevi olarak kullanılıyormuş. Günümüzde ise şahıs evi olarak kullanılmakta. Bunun alt tarafında da zindanlar mevcut ama kapandığı için inemiyoruz oraya. Yakın zamana kadar da ev olarak kullanılmış. Hala ev olarak kullanılıyor. Tarihe kazandırılması gereken bir yer. Dere Tepe Niğde programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Videomuzu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.